Herkese merhaba. Hadi zamanda şöyle bir geriye gidelim. Antik Yunan ve Roma'ya. Bu iki dev medeniyetin sanatta, mimaride, kısacası her şeyde güzelliği nasıl gördüğünü, nasıl tanımladığını birlikte keşfedeceğiz. Bence çok keyifli bir yolculuk olacak. Aslında her şey bu çok temel soruyla başlıyor. Güzellik ne demek? Yani nedir güzellik? Tabii şimdi sorsak herkesin kendine göre bir cevabı olur. Ama antik Yunanlılar ve Romalılar, onlar bu soruya öyle net bir cevap vermişler ki resmen taşa mermere kazımışlar ve bu cevapları yüzyıllardır dimdik ayakta.
Peki bu iş nasıl başladı? Her şey sanatın amacının kökten değişmesiyle başladı. Gerçekten de bu öyle bir dönüm noktasıydı ki güzellik algımız sonsuza dek değişti.
İşte tam burada oyunun kuralları yeniden yazılıyor. Sanat artık öyle sembolik bir şey olmaktan, bir fikri temsil etmekten çıkıyor. Bunun yerine amacı ne biliyor musunuz? Gerçeği yakalamak ama olabildiğince estetik, olabildiğince kusursuz bir şekilde. Yani düşünsenize, bu sanata bakışı kökünden değiştiren bir devrim gibi. İnsanı evrenin merkezine koyan o büyük felsefi dönüşümün sanattaki yansıması tam olarak buydu. Şimdi gelelim Yunan idealine, yani o takıntı haline getirdikleri mükemmel form meselesine. Bu arayışı sadece insan vücudunda değil, binalarında yani mimarilerinde de göreceğiz. Ve unutmayın, işte bu mükemmellik arayışı bütün Batı sanatının temelini oluşturacaktı.
Yunan heykeltıraşlığının merkezinde adeta tek bir takıntı vardı: İnsan vücudunun olabilecek en mükemmel, en ideal halini yaratmak. Yani onlar için güzellik dediğiniz şey neredeyse matematiksel bir şeydi. Oran demekti, simetri demekti, kusursuzluk demekti.
Ve bu ideali hayata geçirirken ulaştıkları detay seviyesi gerçekten akıl almaz. Şöyle bir düşünün, bir mermer bloğuna bakıyorsunuz ve sanatçı oraya sadece bir insan figürü değil, o figürün gerilmiş kaslarını, hatta derisinin altından belli belirsiz görünen damarları bile işlemiş. İşte bu, onların gerçekçiliğe ve o mükemmelliğe ne kadar tutkuyla bağlı olduklarının en net kanıtı.
Tabii bu mükemmellik arayışı sadece heykellerde kalmadı, olur mu hiç? Aynı takıntıyı, aynı uyum ve oran arayışını mimarilerinde de görüyorsunuz. Sonuç? Sonuç bugün bile hayranlıkla baktığımız Partenon gibi başyapıtlar. Oradaki her bir sütun, her bir santimetre o büyük güzellik idealinin bir parçası olarak tasarlanmıştı.
Hadi şimdi Yunanistan'dan İtalya'ya geçelim, Roma'ya.
Romalılar bir kere her şeyden önce müthiş mühendislerdi. Onlar ne yaptı biliyor musunuz? Yunanlıların o güzellik idealini aldılar ve kendi mühendislik dehalarıyla birleştirip her şeyi devasa bir boyuta taşıdılar. Mimarideki bu gelişimi şöyle özetleyebiliriz. Önce Yunanlılardan öğrendikleri sütunlar var, değil mi? Bu temel. Romalılar bunun üstüne kendi müthiş icatları olan kemeri ve kubbeyi eklediler. İşte bu iki mühendislik harikası onlara daha önce kimsenin hayal bile edemeyeceği büyüklükte yapılar inşa etme imkanı verdi. Aklınıza ne geliyor? Tabii ki Kolezyum.
Ama Romalıların katkısı sadece mimariyle sınırlı değil. Yepyeni bir sanat formuna da öncülük ettiler. Mozaik sanatı. Şöyle bir hayal edin. Binlerce, bazen milyonlarca minicik renkli taş parçasını tek tek bir araya getiriyorlar ve bunlarla zeminlerde, duvarlarda devasa, inanılmaz resimler yaratıyorlar.
Ve bu mozaikler o kadar popüler oldu ki, tam da burada dendiği gibi Roma evlerinin en büyük, en önemli süsü haline geldi. Hatta bir evin ne kadar zengin olduğu, sahibinin statüsünün ne kadar yüksek olduğu, evindeki mozaiklerin ne kadar büyük ve kaliteli olduğuyla ölçülürdü. Düşünebiliyor musunuz?
Peki, tüm bu miras nasıl birleşti? Şöyle düşünelim. Bir yanda Yunanlıların attığı o sağlam temel, diğer yanda Romalıların mühendislik dehası. İşte bu ikisi birleşince ortaya çıkan şey yankısı bugün bile devam eden, inanılmaz kalıcı bir etki oldu. Yani olayı en basit haliyle şöyle düşünebiliriz. Yunanlılar adeta ideal formun, güzelliğin planını çizdiler. Mavi kopyayı onlar hazırladı. Romalılar da bu planı aldılar, mühendisliklerini konuşturdular ve her şeyi akıl almaz bir boyuta, devasa bir ölçeğe taşıdılar. Yani biri sanatın nedenini tanımladıysa, diğeri de nasıl yapılacağını mükemmelleştirdi diyebiliriz.
Şimdi bir durup düşünelim. Bugün etrafımızdaki binalara, modern heykellere, hatta dergilerdeki modellere baktığımızda, sizce o binlerce yıl öncesinden gelen güzellik ideallerinin izlerini görmüyor muyuz? Acaba o antik idealler, farkında olsak da olmasak da bizim bugünkü güzellik algımızı hala yönetiyor olabilir mi? İşte bu, üzerine gerçekten düşünmeye değer bir soru.